Herkese merhaba. Bugün de önemli bir konuyla daha sizlerle birlikteyiz ama her zaman yaptığım hatırlatmayı tekrar e, yinelemek istiyorum. Lütfen değerli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz ve kanalınızın bildirim zilini açmayı unutmayınız. Evet, yakın zamanda yani geçen pazar günü Babalar Günü oldu. Anneler Günü, Babalar Günü. Evet, bu günlere çok e, aşırı önem at, atfetmek e, bana göre de değil ama anne ve babamızın önemi yadsınamaz. Gerçekten çok önemli. Anne ile ilgili dişil enerji çalışması yapmıştık geçenlerde, öyle hatırlıyorum. Bugün baba ile ilgili babamız ve atalarımız ve onları onurlandırıp onlarla bütünleşmekle ilgili güçlü bir çalışma yapacağız. Ama öncesinde eril enerjiden size bahsedeceğim. Evet, içimizde dişil ve eril enerji var. O yin ve yang dedikleri e, ve o yin yang sembolünde o bütünlüğü ifade eden dişil ve eril enerji var. Dişil enerji annemizle ve oradaki atalarımızla bağlantılı iken eril enerji babamızla ve o taraftaki atalarımızla doğrudan bağlantılı. Peki eril enerjinin yaşamımızdaki fonksiyonları neler? bir. Kararlılık. iki. Özgüven. üç. Ayaklarını yere sağlam basmak. dört. Vizyon sahibi olmak, cesaretli olmak. beş. Yaşamın sorumluluğunu almak. altı. Hayatı ertelememek, harekete geçmek. Evet, doğru duydunuz. Eril enerji harekete geçendir, akandır. Bu önemli. Eğer bir kişinin eril enerjisi zayıf ise, kadın olsun erkek olsun, devamlı onu şu şekilde konuşurken duyarsınız. İşte karar verdim, tekrar vazgeçtim. İnşallah bir hafta sonra başlayacağım, bir ay sonra başlayacağım. Devamlı hedeflerini, hayallerini ve yapması gerekenleri ertelerken bulursunuz. Erteleme alışkanlığı doğrudan eril enerjinin zayıflığıyla bağlantılıdır. Yaşamın sorumluluğunu alamamak, zorlanmak, özgüvensizlik, kararsızlık doğrudan eril enerjinin zayıflı, zayıflığıyla bağlantılıdır. Ve bu da bizim yaşamda babamızı nereye koyduğumuzla doğrudan ilişkilidir. Evet, bu konu tabii ki daha da uzatılabilir ama biliyorsunuz benim videolarım kısa ve etkili ve muhakkak içinde bir meditasyon barındırıyor. O yüzden şimdi birazdan meditasyona geçeceğiz. Meditasyonumuzu her zaman olduğu gibi güçlü aton enerjisi eşliğinde yapacağız. Kurucusu olduğum yedinci yılını dolduran Mısır bağlantılı Aton Bilgi Enerji ve Dengeleme Sistemi'nden bahsediyorum.
Daha detay bilgi için bununla ilgili videolarımı da izleyebilirsiniz YouTube'da. Ve babanızla ilgili olan yargılarınızı, örneğin öfke, örneğin babanı kaybetmiş olabilirsin, bir boşluk var, yalnızlık ya da baban hayatta ama görüşmüyorsun, üzüntü var, kırgınlık var. Babanı yok sayıyorsun. Babayı, babanı yok sayıyorsan içindeki eril enerjiyle her zaman e, bağlantın zayıf olur ve gerçekten yaşamda güçlü, kararlı hissetmezsin. Biz bütün bunlar için güçlü bir bilinçaltı çalışması yapacağız, meditasyon yapacağız aton enerjisi eşliğinde. Bu sebeple şimdi sessiz bir ortamda olmanızı istiyorum. Ortam biraz loş olursa daha da iyi olur. Işığı azaltabilirsiniz. Dik bir şekilde, aynı benim oturduğum gibi omurganız dik bir şekilde oturunuz. Çünkü omurga önemlidir ve içsel bedenimizde enerji kanalları mevcuttur. Enerji akışı gerçekleşir. Omurgamızda rahat bir şekilde oturunuz ve gözlerinizi kapatınız. Ve burundan derin nefesler alıp ver. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni daha da rahatlatıyor, gevşetiyor. Zihnine gelen düşünceleri sadece izle. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz çakrasına, enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Şu andan itibaren duygularınla ve bedeninle tam bir bağlantı içindesin. Bu çalışmada hiçbir duyguyu yok saymayacaksın. Öfke çıkabilir, yalnızlık, boşluk duygusu çıkabilir, kırgınlık, üzüntü çıkabilir. Destek ihtiyacı özellikle eril enerjiyle bağlantılıdır. Onaylanma ihtiyacı, otorite karşısında eğilip büzülmek, eril enerjinin zayıflığıyla bağlantılıdır. Bunlar açığa çıktığında bunları bırakmanı isteyeceğim ve güçlü eril enerjiyle babanla önce baban ve atalarını onurlandırarak onlarla bütünleşeceksin ve içindeki güçlü, canlı bir güneş gibi parlayan eril enerjiyi hissedeceksin. Evet, Ve şimdi bağlantıyı sağlayacağız. Elimi şu anda başının üstüne koymuş bulunmaktayım. Sağ elim şu anda başının üstünde ve hafifçe dokunmaktayım. Şu anda baş bölgesinden girmeye başlayan enerji giderek güçleniyor ve tüm bedenine yayılıyor. Baş, boyun, boğaz, omuzlar, sırt, kollar, eller, göğüs, karın, alt karın, kasıkların, bacakların, dizlerin, ayakların, ayak parmak uçların, tüm bedenine yayılan enerjiyi hisset. Giderek derinleşmektesin. Harika. Ve şimdi saf bir niyetle, seçimle bulunduğun mekana babanı ve atalarını davet etmeni istiyorum enerji olarak. Sevgili baba ve atalarım, sizleri bu mekana davet ediyorum. Sevgili baba ve atalarım, sizleri bu mekana davet ediyorum. Şu andan itibaren mekandaki enerjilerin nasıl değişmeye başladığına dikkat et. Ve şu andan itibaren bedeninde hangi bölgelerde hareketlilik var fark et. Görmek zorunda asla değilsin. Görsel şart değil ama hissediş esastır. Babanı ne tarafta hissettiğini fark et. Arkada bir ordu var, atalarım var. Dedeni belki biliyorsun ama dedenin babasını bilmiyorsun ama bilinçaltında her şey bilinir. Sistemde her şey bilinir. Evet, yoğunluğu hisset. Harika. Ve şimdi babana söylemek istediğin ne varsa söyle. Baban hayatta olabilir, ona ifade edememiş olabilirsin. Babanı hiç tanımamış olabilirsin. Çok küçükken vefat etmiş olabilir. Ya da babanla görüşmüyor, küs olabilirsin. Şu anda söyle. En yoğun duyguların neler olduğunu fark et. Öfke olabilir, özlem duygusu, yalnızlık, boşluk, kırgınlık, üzüntü. Belki babana acıyorsun. Babasına acıyan içindeki eril enerjiyle bağlantıyı tam olarak gerçekleştiremez. Babanın gücünü onurlandırmalısın. Harika. Duygular açığa çıkmakta. Hiçbir duyguyu yok sayma, kendini kandırma. Babana bir öfken var. Baban erken vefat etti. Babana bir öfken var. Zihninin devreye girmesine izin verme. Babama öfkeliyim ama babam yazık öldü. Bunu istemiyoruz. Öfke varsa çıksın. Zihnin senaryolar yazmasına izin verme. Belki baban o kadar genç yaşta sizi bırakıp gittiği için ona öfkelisin. Evet, o öldü. Elinde değildi ama yine de küçük çocuk öfkeli olabilir. Belki babandan sonra hiçbir şey yolunda gitmedi. Çok zorluk çektiniz.
Evet, hisset duyguları ve şimdi ağızdan derin nefesler alıp vermeni istiyorum. Bu ağır duyguları, bu frekansları, bu duyguların frekansını, enerjisini bedeninde bırakmaya başla. Bırak çözülsün. Ağızdan derin nefesler, ağızdan derin nefesler. Harika. Bırak çözülsün. Şimdi aton enerjisi de devreye giriyor. Güçlü aton enerjisi de bize eşlik etmeye başlıyor. Ellerinden akmaya başlayan enerjiyi hisset. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Amin. Atala. Harika. Ve tüm kalbinle, varlığınla şu cümleleri söyle. Sevgili baba, yaşadıklarımızdan dolayı seni ve kendimi affediyorum. Seni ve kendimi affediyorum. Sana teslim ettiğim gücümü geri alıyorum. Ve senin gücünü onurlandırıyorum. Seni seviyorum. Senin gücünü onurlandırıyorum. Babam olduğun için önünde saygıyla eğiliyorum. Babanın önünde eğildiğini hayal et. Babanla ve atalarınla bütünleştiğini hisset. İçindeki o güçlü, kararlı eril enerjinin açığa çıktığını hisset. Bir güneş gibi parlayan, canlı, neşeli, kararlı, harekete geçen eril enerjiyi hisset. Atala. Altın ışık devreye giriyor. Güçlü altın ışığı hisset. Güçlü altın ışığın içindesin. Titreşim daha da yükseliyor. Dengeyi ve huzuru hisset. Harika. Evet. Ben de tüm babalarımızın, ebediyete intikal eden babalarımızın, hayatta olan babalarımızın, tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyorum. Gözlerinizi açtığınızda bol su için güçlü bir arınma yaşadınız. Enerjinin etkisi devam edebilir bir süre daha. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.